Üstü makam pazar günü sandıkları patlatın dedi.
Utanmadan, sıkılmadan içinde silah olmadığını söyleyen Erdoğan diyor. Var veya yok koyalım bir kenara.
Cumhurbaşkanı ilk kez MİT tırlarında silah yok demedi.
Bu milleti böyle parçalamak Sivas'ın yiğit evladı.
Can Dündar ve Cumhuriyet Gazetesi'ne yüklendi.
Casusluktur. Bu ajanlıktır.
Rest çekti Erdoğan.
Bizleri hükümeti veyahut da MİT'i bir yerlere şikayet etmenin gayreti içerisindeler. Allah'tan başka kimseden korkumuz yoktur.
Bugünün en çarpıcı sözleriydi. Mersin'de ise dil sürçmesi dikkat çekti.
Paralel devlet. Nereden çıktı bu ya? Tek devlet, tek.
Cumhurbaşkanı her konuşmasının sonunda Rabia işaretiyle 4 madde sayıyor.
Tek millet, tek bayrak, tek vatan.
Dördüncü madde tek devlet ama ağzından ilk anda paralel kelimesi çıktı.
Arabıyla.
Sonra topladı.
4. Paralel devlet. Nereden çıktı bu ya? Tek devlet, tek. Siz zannediyor musunuz? Bizans dünde kaldı. Bugün de Bizans'ın kalıntıları var.
Sivas Meydanı'ndan muhalefeti Bizans'a benzetti. 7 Haziran seçimini Kurtuluş Savaşı'na.
Her seçim bir bakıma yeni bir kurtuluş savaşıdır. Pazar günü sandıkları patlatıyor muyuz?
O isterken parti ismi vermedi yine ama eleştirirken muhalefeti tek tek saydı.
Bu Kılıçdaroğlu yatıyor, kalkıyor. Altın klozet, altın klozet, altın klozet. Akşam bir yalan, sabah bir yalan.
Demirtaş ve HDP için de çok sertti.
Batman'da pankart açıyorlar. Barajı açtık, açtık. Aşamadık, meskenimiz dağlardır diyorlar. Çünkü bunlar dağdan yönetiliyorlar. Takır takır insanları katlediyor bunlar.
Bahçeli de hedefindeydi.
Şimdi de inşallah Sivas'a Bahçeli şimdi bunlar için meclise girme çalışması yapıyor.
HDP ile işbirliği yapıyor dedi.
Al takke ver külah birlikte yol yürüyorlar.
Final sözleri de çarpıcıydı.
Düşman ülkeye girse ve dese ki ben Tayyip Erdoğan'ı düşürmek için geldim, ellerinde çiçeklerle karşılarlar.
Şimdi tabii burada önemli cümlelerinden biri Sayın Cumhurbaşkanı'nın var ya da yok MİT tırlarıyla ilgili. Yani herhalde var.